Zaman biz de suç işliyoruz.
Suriyelileri yabancı olarak görmüyoruz. Biz kardeşlerimiz olarak görüyoruz.
Onun için vatandaşlık veriyorsunuz.
Suriye gerekirse vatandaşlık da verir.
Ya veriyorsunuz.
Türkiye ne kadar bizim ülkemiz ana vatanımızsa Suriye'de yaşayan kardeşlerimizin de ana vatanıdır. Burası sadece Türkiye'de yaşayanların ülkesi değildir.
Burası Türk milli.
Burası sadece Türkiye'de yaşayanların ülkesi değildir.
Burası Türk milli.
Siz nasıl düşünürseniz düşünün.
Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir ulus devlettir. Buradaki milletin adı Türk milletidir.
Nedir ulus devleti? Nedir?
Türkiye'yi bir Suriye yapamazsınız.
Biz Avrupalı değiliz.
Türkiye'yi bir Irak yapamazsınız. Afganistan yapamazsınız.
Biz Şam'la Ankara arasında fark gözetmeyiz.
Peki bu Suriyeli sığınmacıların kitleler halinde memlekete gelip vatandaşlık almasını gerektirir mi?
Bu kadar basit. Gerektirir.
Şimdi bakın beyefendi, şu anda Türkiye dünyada en fazla sığınmacı barındıran ülke. Şu anda dünya üzerinde hiçbir ulus devlet yoktur ki benim sınırlarımdan giriş serbest girebilirsiniz ama çıkış yasak desin. Hiçbir ülke yoktur. 18 Mart 2016'da oturdunuz, Avrupa Birliği ile anlaştınız, Türkiye'yi para karşılığında Avrupa'nın mülteci kampı haline getirdiniz. Hacettepe Üniversitesi'ne göre Türkiye'deki Suriyeli sığınmacıların doğum oranı 5,3 beyefendi. Türk vatandaşlarının 1,4. Bu bir demografik sorundur. Bu bir demografik işgaldir. Bunu söylemek Nazi olmak demek değildir. İnsanların bu bir demografik işgaldir demesi bir nazilik, bir ırkçılık değildir. Türkiye'de bulunan Suriyeli sığınmacı sayısı Avrupa ülkelerinin çoğunun nüfusundan bile daha fazla. Üstelik sadece Suriyeliler de değil. Afganistan'dan, Pakistan'dan, Irak'tan, İran'dan, Afrika'dan gelen 50 bin kişinin döndüğü söyleniyor. Türkiye'de bir yılda doğan Suriyeli bebek sayısı 120 bin zaten.